Hiç intihar eden insanların intihar etmeden günler önceki hallerini gördün mü? Eğlenirler, parti yaparlar, arkadaşlarıyla, çocuklarıyla vakit geçirirler. Bir süre sonra ise ailelerine ölüm haberleri gelir. Ölümleri belki de yakınları için bir gizemdir. Neden intihar ettiklerini dışarıdan bakan bir gözle bilemezsin. Bazı intihar eden insanlar her şeye sahiptir. Güzel bir aile, bolca para. Hatta bu duruma Kurt Cobain için bakarsak intihar daha da absürt hale gelir. 2 yaşında bir bebeği olan, tüm dünyadaki gençlerin ulusal marşı olmuş şarkıları yazan bir adam. Sınırsız parası ve ünü var ama kendini öldürmeye karar veriyor. Ben de biliyorum hayat sadece para, ün, hatta aile ve arkadaşlar değil ama Kurt Cobain mutlu da bir adam. Ya da belki de bize mutlu bir insanmış gibi geliyordur. Çünkü maalesef kimse insanların gözlerinin içine bakıp onların ruhunda neler olup bittiğini göremiyor. Nasıl şeyler yaşadığını bilemiyor. Yine de onun çocukluğunu, müziğini, eşsiz şarkılarını ve intiharını anlamak, onun acıyla dolu ruhunu anlamamıza yardımcı olabilir. Ruhuna bir bakış atmak belki de bize bir efsaneyi efsane yapan şeyin ne olduğu hakkında bir fikir verir. Kurt'un müziğini ve hayatını anlamak için öncelikle nasıl bir çocukluk geçirdiğini anlamamız gerekiyor. Kurt Cobain 1967 yılında Aberdeen diye bir şehirde doğdu. Aberdeen nasıl bir yer diye soracak olursan her çeşit uyuşturucuya ev sahipliği yapan, küçük dağınık evlerin olduğu 7/24 yağışlı bir yer. Hani Türkiye'de öyle bir şehir olsaydı Show TV çocuklarınızı bu şehirden uzak tutun diye haber yapardı. Ama bu boktan şehrin aksine anne babası sağ olsun Kurt Cobain harika bir çocukluk geçirdi. Çocukken annemle aramda bir sevgi dili vardı. Her zaman birbirimizi öper ve sarılırdık. Ben tüm aileleri böyle mükemmel ve sevgi dolu sanardım. Ailelerin böyle şeyler olmadığını öğrendiğimde çok şaşırdım. Çok neşeli zamanlardı diyor Kurt Cobain. Gerçekten de Kurt'un çocukluğunu anlatmak için kullanılabilecek en güzel kelime neşeli. Kurt Cobain çocukken her şey hakkında o kadar heyecanlı ve büyülenmiş bir durumdaymış ki bu özelliği yüzünden zorbalığa bile uğramış. Tabii ki de onu büyüleyen ana konulardan biri de müzik. Kurt'un babası tamirci olmasının aksine müzik aşığı bir adammış. Evleri plaklarla, kasetlerle doluymuş. Daha 2 yaşındayken halası ona hediye olarak küçük bir davul ve Beatles plakları vermiş. Akıllı bir kadınmış kendisi. Kurt gün boyu evde davul çalıp deli deli bağırıyormuş. 3. sınıfa geldiğinde ise düzenli olarak bateri dersleri almaya başlamış. Yani şu an o kadar güzel bir çocukluk anlatıyorum ki böyle bir insanın sonunun bu kadar trajik olması garip geliyor. Ve garip de zaten. Aslında onun bu kadar güzel bir çocukluk geçirmesinin başlıca sebebi annesi. Annesi sürekli evde mükemmel aile imajı yaratmaya çalışıyormuş ve çocuklarını tüm aile içi sorunlardan hep kendini kalkan yaparak uzak tutmaya çalışmış. Bir yere kadar işe de yaramış aslında. Kurt Cobain çocukluk yıllarından bahsederken hep hayatının en huzurlu, en mutlu günleri olduğunu söyler. Ama tabii ki her güzel şeyin bir sonu vardır. Anne babası 1975 yılında boşanınca Kurt'un karakteri de bir anda tepetaklak olmaya başlamış. Belki de çocukkenki Kurt Cobain'in gözünde ailesinin yaratmaya çalıştığı mükemmel dünya ve mükemmel aile imajı bir anda yok olduğu içindir. Bunun üstüne Bir de anne babasının mahkemede kendilerini savunmak için Kurt Cobain'le kardeşini bir piyon olarak kullanınca işleri iyice çığırından çıkmış. Bir gün Kurt Cobain bir marker kalem alıp odasının duvarlarına şunları yazmış. Annemden nefret ediyorum. Babamdan nefret ediyorum. Babam annemden nefret ediyor. Annem de babamdan nefret ediyor. Bu durum beni çokça üzüyor. O yıllarda boşanma oranları tarihin zirvesinde olsa bile, Kurt gibi binlerce ailesi boşanmış çocuk olsa bile muhtemelen o hiçbir zaman olayın şokunu, kafasındaki mükemmel aile, mükemmel dünya imajının yıkılmasının travmasını atlatamamış. Hatırlıyorum da aniden farklı bir insan oluverdim. Artık hiçbir konuda kendimi yeterli görmemeye başladım. Diğer çocuklarla arkadaş olmayı hak ettiğimi düşünmüyordum. Çünkü onların bir ailesi vardı, benim ise yoktu. Boşanma onun için ne kadar kötü olsa da bu olay aslında daha da kötülerinin bir başlangıcıydı. Annesi şiddet gördüğü bir adamla sevgili olduktan sonra Kurt Cobain evden ayrılıp babasının yanında yaşamaya karar veriyor. Babası ona tekrardan evlenmeyeceğine söz verse de bir kadınla evleniyor ve 4 tane çocuğu oluyor. Kurt Cobain ise üvey annesinden ve yeni ailesinden nefret etmeye başlıyor. Olaylar, aile ilişkileri o kadar karışıyor ki Kurt Cobain'e sorduğu zaman o bile ne olup bittiğini tam hatırlayamıyor. Tek hatırladığı gerçekten bir ailesinin olmadığı. Ne kadar ailesinden kopmuş olsa da babasının bir plak şirketinde olan üyeliği yüzünden her ay evlerine kasetler geliyormuş. Black Sabbath, AC/DC, Led Zeppelin, Kurt'un ergenliği rock müzik dinleyerek geçmiş. Bir de bunun üzerine sosyalleşememe eklenince o yıllarda tek yaptığı şey okulda uyuduktan sonra eve gelip sabahlara kadar gitar çalmakmış. Sonra babası ve üvey annesi Kurt Cobain'in asiliğine katlanamadıkları için onu evden atmışlar. Annesi de onu eve almayınca halasına, oradan teyzesine, oradan dedesine, sonra tekrar halasına bir ev bulma sorunu olmuş. En sonunda ise müzisyen amcasının yanında kalmaya başlamış. Ki Kurt Cobain de amcasıyla yaşarken hayatını değiştirecek bir şey keşfetmiş. Punk rock. Punk rock'ı dergilerden görmüş, dinlemek istemiş. Ama yaşadığı yerde herhangi bir punk rock kaseti satılmadığı için kendisi punk rock yapmaya karar vermiş. 3 akor ve çokça bağırma. Led Zeppelin'e benziyordu ama daha şapşal ve müstehcendi. Ben de olabildiğim kadar agresif ve kaba çalmaya çalışıyordum. 10 wattlık amfinin sesini fullleyip deliler gibi bağırıyordum kendi kendime. Ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yoktu. Gene de punk rock'a giriş Kurt Cobain'in hayatında bir ışık oldu. Punk rock'a takıntılı bir şekilde bağlandım. İnsanlara bir şey sunabileceğimi biliyordum ve elinde sonunda herkese benim de güzel şarkılar yazabildiğimi gösterecektim. Kurt 10. sınıftayken amcasının yanından ayrılıyor ve tekrardan babasının yanına dönüyor. Sonra babasının yanına tekrardan yapamayınca annesinin yanına gidiyor ve annesi de onu okula gitmeyip kendine bir iş bulmadığı için evden atıyor. Daha hayatı konusunda anlatabileceğim çok fazla detay var. Fakat bu bir biyografi videosu değil. Bence sen çocukluğu hakkında ne anlatmak istediğimi anladın. Ana fikir evsizlik, yalnızlık ve aile eksikliği. Kurt Cobain biraz yolunu kaybetmiş bir çocuktu. 14 yaşındayken düzenli olarak esrar içiyordu. 17 yaşındayken gidecek bir yeri olmayan Kurt Cobain sürekli arkadaşlarının evinde kalıyordu. Ama evinde kalacak arkadaşı da kalmayınca bir köprünün altında yaşamaya başladı. Hani şu Something in the Way şarkısını yazdığı köprü.
Underneath the bridge, top has sprung a leak, and I'm living off of grass and the drippings from the ceiling. It's okay to eat fish, 'cause they don't have any feelings.
Bu şarkıyı dinlerken hep merak etmişimdir. Balık yemekte sorun yok çünkü onların duyguları yok demesi ne anlama geliyor diye. Sonradan öğrendim ki veganlığın ve vejeteryanlığın popülerleşmeye başladığı o yıllarda insanlar balık yememizde sıkıntı yok çünkü onlar acı çekmiyor diyorlarmış. Sonradan da balıkların da bizim gibi sinir sistemi ve acı mekanizmaları olduğu öğrenilmiş. O yüzden sanırsam bu söz acı çekmiyorlar çünkü balık yememizde sıkıntı yok diyen insanlarla dalga geçmek amacıyla yazılmış. Kurt Cobain de vejetaryandı bu arada. Vejetaryen olmasının yanı sıra kendisi de aşırı feminist biriydi. Homofobiklerden nefret ederdi. Artık böyle insanlar, feministler, veganlar hassasiyetlerini ağzımızın içine kadar soktukları için onlarla empati kuramıyoruz. Ama bazıları, mesela Kurt Cobain gibi bazıları gerçekten döneminde yaşanan taciz, tecavüz olaylarından etkilendikleri için, kadınların yaşadıkları zorlukları hissettikleri için feminist oluyorlar. Gerçekten de hayvanların ölümüne üzüldükleri için vegan oluyorlar. Ama maalesef fazla empati insanı yoruyor. Dünyada çok fazla acı var ve herkesin her şeyin acısını hisseden insanlar dünyanın yükünü sırtında taşıyorlar. Belki de bugün dinlediğimiz Nirvana'nın, Kurt Cobain'in müziği de onun bu sırtından atmaya çalıştığı yükü. Hani demiştim ya başlarda, Kurt Cobain evsiz, gidecek hiçbir yeri yok diye. Şimdi fark ediyorum da evsiz dediğim adamın evi belki de sokaklar ve dünyadır. Ve evinde olan olaylar insanı etkiler. Derinden etkiler hem de. Senin de aile ortamın kavgalı ve tartışmalıysa bilirsin. Bir kavga sonrası birine çok sinirlenirsiniz. Öfkeden kuduracak gibi olursunuz. Sonra da dersiniz ki içinden o benim annem ya da babam ya da kardeşim. Onun da haklı olduğu yerler var. İçinizdeki öfke bir süre sonra yerini empatiye bırakır. Bence bu öfke ve empati çelişkisinin en iyi örneklerinden biri Kurt Cobain'dir. Tüm dünya onun evi ama dünyada bolca kavga var. Biz de bu Kurt Cobain'in müziğinde nefretin empatiye dönüşmesini birebir görüyoruz. İlk başlarda punk rock yapan adam, Blue, Love Buzz gibi şarkıları yazan adam Something in the Way'i de yazıyor. Hatta ve hatta Polly'yi yazıyor. Neden Polly'den bahsettim peki? Polly bence Nirvana'nın ve Kurt Cobain'in en özel şarkısıdır. Polly şarkısı gerçekten de olan bir tecavüz ve kaçırılma olayını anlatır. Ama tecavüzcünün perspektifinden. 1987 yılında Gerald Friend bir konser çıkışı evine dönen 14 yaşındaki bir çocuğu kaçırıp evine götürür. Onu bir direğe asar ve aylarca ona tecavüz edip torç, mum, kerpeten gibi aletlerle işkence eder.
Isn't me having seed? Let me clip dirty wings. Let me take a ride. Cut yourself. Want some help?
Please myself.
Biliyorum iğrenç ama iğrenmen için yazılmış bir şarkı zaten. Şu bir gerçek. Ateş düştüğü yeri yakar ve ateşe uzaktan bakan insanlar yaşananları hep unutur. Herhalde Kurt Cobain bu şarkıyı yazarken muhtemelen bu olayın ve kadınlara yönelik şiddet olaylarının unutulmasını istemedi. Ve şu da bir gerçek. Bir sanatçının sesi sanatıdır. Bir sanatçıyı politikacılardan veya gazetecilerden ayıran şey sanatçılar duygularımızla konuşur. O yüzden Kurt Cobain sıradan bir gazeteci gibi Washington'da iğrenç olay, 14 yaşında bir kız kaçırıldı gibi bir haber yapmak yerine ya da bir politikacının yapacağı gibi 14 yaşında kızın tek başına rock konserinde ne işi varmış demek yerine duygularımıza dokunmak için bize bir tecavüzcünün gözünden, tecavüzcünün perspektifinden hikaye anlatır. Böyle bir karakteri, yaşanan olaydaki tecavüzcüyü bir oyunda oynamak zorunda kalsaydın muhtemelen oynamazdın. Çünkü iğrenirdin. Oyun olsa bile yaptığın eylemlerden utanırdın, yapamazdın. Ama işin içine müzik girince işler değişiyor. Çünkü şarkı güzel bir şarkı aslında. İnsanın aklına giriyor. Eğlenceli ve sakin akorları var. Şarkı 4 tane basit akordan ve sadece 9 saniye süren bir bass line'dan oluşuyor. Sürekli aynı akor tekrarlanıyor. Ne bas var ne davul. Sadece 4 akor. Yani aslında Polly şarkısı sadece Kurt Cobain'in gitarı ve kendisi. Sakin, akılda kalıcı bir melodi ve vokaller.
Polly wants a cracker. Think I should get off her first. Think she wants some water to put out the blowtorch.
Biz bu şarkıda bu şeytani adamın kafasının içindeyiz. Cobain'in sesi aslında tecavüzcünün sesi. Kurt Cobain bu şarkıda bizi tecavüzcüyle duygusal olarak birleştirmeye çalışıyor. İçimizdeki bu vahşeti bastırmak için ya da bizim bu kirli düşüncelerimizden kaçmamızı istemediği için. Yaşanan olayları 4 veya 5 kelimelik dümdüz cümlelerle anlatıyor. Hiç mecaz, kinaye, latife kullanmıyor. Mecaz kullanmıyor ki yaşanan olay birebir aklında canlansın. Şarkıyı da katilin ağzından anlatıyor çünkü kurban rolüne girmeni istemiyor. Şarkı Polly'ye acıman için yapılmış bir şarkı değil. Şarkının amacı bizi içimizdeki şeytanla buluşturmak. Cobain bizi içimizdeki şeytanla bir bağ kurmaya itiyor. Hani olur ya bazen kulaklığını takarsın, dışarı bir yürüyüşe çıkarsın. Şarkıyı dinlerken kendini şarkının içindeymiş, şarkının klibini oynuyormuş gibi hissedersin. Şarkının sözleri seni anlatıyormuş gibi gelir. Aslında Kurt Cobain'in şarkıyı yapma amacı da bu. Seni şarkının içindeymişsin gibi, o tecavüzcü senmişsin gibi hissettirmeye çalışıyor ki tecavüzcülerin böyle eylemlerinden gerçekten iğren. Kurt Cobain zaten şarkılarında ve konserlerinde sürekli seksizm ve kadınlara yönelik şiddet hakkında konuşan bir insan. Peki özellikle bu kaçırılma olayında Kurt Cobain'i bu kadar etkileyen şey ne biliyor musun? Onu bu şarkıyı yazmaya iten şey Gerald Arthur'un kaçırıp işkence ettiği küçük kız Gerald'ın yanından kaçmak için onun işkencelerinden ve tecavüzlerinden zevk alıyormuş gibi davranmaya başlıyor. Kaçmak için tecavüzcüsüyle yakınlaşmaya başlıyor. Polly Gerald'ı kendisine aşık olduğunu inandırtıyor. Gerald da gardını düşürdüğü anda yanından kaçıyor.
Polly says her back hurts.
She's just as bored as me. She caught me off my guard. Amazes me the will of instinct.
Sen şarkının sözlerinin anlamını fark ettikten sonra bile bu kadar iğrendiysen bir tecavüzcünün gözünden o sözleri yazarken Kurt Cobain neler hissetmiştir bir de sen düşün. Dünya yüzünden bolca nefretle ve acıyla dolmuş birinin ölümünün dünyaya acı vermesi çok da şaşılacak bir şey değil. Bazıları bu kurduğum cümleyle intihar güzellemesi falan yaptığımı sanıyordur ama alakası yok. Gel sana nedenini anlatayım. Kurt Cobain'in ölümünden bahsediyorsak kesinlikle uyuşturucu konusuna değinmemiz lazım. Hani bir köprüden bahsetmiştim ya, Something in the Way yazdı. Kurt ilk defa o köprüde, yanlış hatırlamıyorsam 20 yaşında içtiği uyuşturucular grubuna eroin de ekliyor. Eroin insanlara karşı olan hayvani duygularımdan beni kurtardı. İçmeye ihtiyacım vardı çünkü herkesten nefret etmekten, herkesi yargılamaktan çok yorulmuştum. O zamanlar için Kurt Cobain bunu diyor. Ama dünyanın da şöyle bir gerçeği var ki kolay kazanılan her haz yerini acıya bırakır. Kurt zaman geçtikçe eroine bağımlı olmaya başlıyor. Müzik yaparak devasa miktarda paralar da kazanınca eroin kullanımı gitgide artıyor. Durumu da gitgide daha kötü bir hal alıyor. 1992 yılında Kurt Cobain Courtney Love'la da evlenince eroin kullanımının azalmasını bekliyorsun ama tam tersine Courtney Love da eroine başlıyor. İlişkileri ilerledikçe Courtney Love eroin kullanımını azaltıyor. Bolca tartışmalı ve kavgalı geçen evlilikleri Kurt Cobain'e uyuşturucu kullanması konusunda yardımcı olmuyor. İşler gittikçe daha da kötü bir hal alıyor. Çocuklarının doğumu bile Kurt ve Courtney'nin eroin kullanmayı bırakmalarını sağlamıyor. Bunun üzerine bir de Nirvana'nın Nevermind albümü ilk defa Billboard'lardan düşüyor ve grup yavaş yavaş ününü kaybetmeye başlıyor. Olayları toparlamak için bir dünya turu düzenlemek istiyorlar. Ama Kurt Cobain dünya turuna gitmek istemiyor. Hatta dünya turuna gitmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Neden biliyor musun? Çünkü tüm torbacıları Amerika'da. Dünya turuna çıkarsa eroin bulup bulamayacağı belirsiz. Eroinsizlik neden bir sorun diyorsan, eroin bağımlılığı öyle bir şey ki bağımlılar bir anda eroin kullanmayı bırakırlarsa ölüyorlar. Mesela eroin rehabilitasyon merkezlerinde sürekli doz azaltılarak bağımlılara eroin verilir. Çünkü aniden bırakırlarsa ölüyorlar. Kurt Cobain'in Courtney ile aşırı uyuşturucu kullanımı yüzünden ilişkisi de bozulmaya başlayınca Kurt'un hayatı iyice kötüye gidiyor. Kurt kızını ve Courtney ile olan ilişkisini geri istediği için rehabilitasyona gidiyor ama rehabilitasyon da bir işe yaramıyor. Rehabilitasyon merkezinin demir çitlerinden tırmanarak kaçıyor. Los Angeles'tan Seattle'a bir uçak bileti alıyor ve Seattle'a inince pompalı tüfeği için 6 tane de mermi satın alıyor. Gerisini biliyorsun zaten. Ne kadar harika müzikler yapsa da, ne kadar harika fikirleri olsa da, ne kadar harika bir insan olsa da Kurt intihar ederek kendine, o zamanlar 2 yaşında olan kızına, sevgilisine ve bize, hayranlarına zarar verdi. Bu bir gerçek. Ama düşününce intiharı ne kadar üzücü olsa da çok da şaşırılacak bir şey değil. Liseden bir arkadaşının söylediğine göre Kurt Cobain sürekli intihar hakkında konuşurmuş.
Kurt intiharın şekil bulmuş haliydi. O intihar gibi görünürdü. İntihar gibi yürürdü. Lise arkadaşı verdiği bir röportajda onun hakkında bunları söylemiş. Nefret dolu ve bir türlü sevemediği bir aile. Aşırı uyuşturucu kullanımı, intihar içeren düşünceler ve intihar etmiş iki tane amcası. Bunları öğrendikçe intiharı ne kadar kötü olsa da bir mantığa oturuyor. Burada beni sakın yanlış anlama. Sana asla intihar güzellemesi yapmaya çalışmıyorum. Kurt Cobain'e biraz da acımanı sağlamak istiyorum. Biliyorum o bir efsane. Belki binlerce yıl ismi yaşamaya devam edecek. İnsanlar videolarda, yemek masalarında ondan ve Nirvana'dan bahsedecekler. Ama her şeye rağmen Kurt Cobain arkasında 2 yaşında yetim kalmış bir bebek bıraktı. Belki savaşmaktan yorulduğu için, uyuşturucuyla verdiği savaştan yorulduğu için pes etmeye karar verdi. Ama tekrardan söylüyorum, bu ailesine ve kendine yaptığı bir kötülüktü. Kurt Cobain rehabilitasyon merkezinden kaçıp Seattle'a giderken tüfek mermisi dışında ne satın aldı biliyor musun? Eroin. Hem de çokça eroin.
I'm not on drugs, I'm tired.
O zaman ben de son olarak sana bir soru sorayım. Kurt Cobain'i birebir tanısan, onun hayranı olup ona tapar mıydın? Yoksa çocuğu ve ailesine yardım etmesi için, uyuşturucuyla başa çıkması için ona destek mi olurdun? Ya da Kurt Cobain'i efsane yapan şey neydi? Uyuşturucu bağımlılığı mı? 28'ler kulübüne katılması mı? İntiharı mı? Karakteri mi? Ya da hepsinin toplamı mı? Eğer cevabın bunlardan biri olduğunu düşünüyorsan, sence bunlar efsane olmaya değer mi?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.